Aşçılığıyla ün yapmış yaşlı kadın, oğlu, yeni gelini ve eski bir aile dostu için akşam yemeği hazırlıyordu. Misafirler sofraya oturduğunda şaşkınlığa uğradılar. Tatlılar un kokuyor, patatesler yanmış, köfteler ise neredeyse çiğdi. Kimse kadını üzmemek için ses çıkarmadı ama iştahla yedikleri de söylenemezdi. Yemek bitince genç çift annelerinin elini öpüp evlerine gitti. Aile dostu biraz daha bekledi ve dayanamayıp sordu, "Sen mükemmel bir aşçısın. Bu gece ne oldu? Hasta falan mısın?" Yaşlı kadın hafifçe gülümseyerek cevap verdi. "Hayır, bilerek yaptım. Bu yemekten sonra oğlum asla ikide bir annesinin yemeklerini hatırlatıp karısının kalbini kıramayacak." Böyle dokunaklı ve ibretlik hikayeler için kanalıma abone olmayı unutmayın.